Merhaba. <laughs> Evet, olağanüstü güzel bir sabah. Tipik bir Ankara sabahı. Hava serin ama müthiş, müthiş güzel. Güneşin kızıllığı bulutlarda. Sabah bir işimi halletmek için erkenden yola çıktım. Bugün izin günüm normalde. Kedilerimle birlikte olacağım ama olağanüstü, olağanüstü bu güzel manzarayı çekmeden ve sizlerle paylaşmadan edemedim. Muhteşem, muhteşem. Evet, bir şehri sevdiren belli şeyler vardır. Ankara'yı sevdiren şey de sabah saatleridir. Yeterince gözlemliyorsanız buna emin olabilirsiniz. Evet. Böyle bir günde yapılacak en güzel şey vurup kafayı yatmak. Yerim seni yerim. <laughs> Annesi <laughs> kızına hiza verdi. Terbiye veriyor. Evet. Sabah bir işim vardı. Çıkıp geri döndüm. Sonra da uyuyakalmışım. Pencere az önceye kadar açıktı. Bir baktım ki bütün kediler üzerime yığılmış uyuyor. Üzerimde uyuyorlar. Pencereyi kapattım, kaloriferi yaktım. Biraz ısınsınlar istedim. Yongru da burada uyuyor. Bizimkiler burada. Tosun Paşa'mız burada. Diğer 2-3 kedi de içeride benim yatağımda uzanmışlar.
Bugün yapılacak epey bir işim var aslında ama tıpkı kediler gibi ben de uyumakla geçiriyorum günü. Çünkü dışarıda yağmur var. Serin bir hava var. Ve bu havada yapılacak en iyi şey <laughs> mışıl mışıl uyumak. Kediler bu yönden çok ama çok akıllı çıktılar. Evet, doyuramadığımız kedi yok bugün. Neferkiki dahil. Yonga da biraz geç mama kaptı. Neferkiki biraz geç mama kaptı. Ama hepsinin karnı tıka basa dolu. Bununla birlikte ben ne zaman salona yürüsem, salona diyorum, mutfağa doğru yürüsem peşime <laughs> takılıp gelenler ve ya bize bir şeyler ver diyenler mutlaka oluyor. Aç olduklarından değil, daha çok bunun bir sevgi gösterisi olduğunu düşündüklerinden olmalı. Bundan kaynaklı olsa gerek. Hani sevgimi anlatabilmek için onlara bir şeyler verme ihtiyacını ben de zaman zaman hissetmiyor değilim. Ama kilolu kediler olmaları da çok işime gelmiyor. Sağlıklı bir şey olmadığı için. Biliyorum ki tıka basa yiyorlar. Yeterince yiyorlar. Sevgiyi anlatabilmek için de onları şişirmek çok doğru olmayacak. Neyse, bugünlük burada bırakacağım. <laughs> Enteresan, dışarıda güneş açtı. Benim pencereyi kapatıp kaloriferi yakmamı bekliyormuş demek ki ama. İyi. Durum bu. Evet, şimdilik bu kadar. Kedinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.